Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Özge Yağız'ın İçimizden Biri dizisi final yapmış. Yani bu pazar e, final olacak. E, Özge Yağız e, kendi sosyal medya hesabından diziden olan e, karelerini bizlerle paylaşmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Özge Yağız çok güzel, e, çok e, naif bir ve diziden olan fotoğrafları fanları tarafından çok beğenilmiş. Ona övgüler yağdırılmışlar. Onun çok güzel göründüğünü ve çok güzel olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Özge Yağız e, makyajsız güzel. Dün e, sizlerle bir fotoğrafını paylaşmıştım. Özge Yağız e, makyajsız, ha, makyajlı haliyle e, fanları beğenmemişler arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi dizideki haliyle de çok güzel ve her zamanki gibi. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.